Evet arkadaşlar, yeni bir mod oyun, yani lan yeni bir mod oyunu ne lan? Minecraft oynuyorum. Ama hayatımda ikinci kez oynuyorum. Bu sefer modlu oynayacağım. Bu ne lan? Ha, bu Creeper. Renge bak. Neyse, az önce yayın açtığımı sanmıştım. Yani kayıt başladı sanmıştım ama kayıt başlamamış. Buraya kadar geldim. <clears throat> Bir tane şundan yaptım, çalışma masası. Bir de e, ocak var. Yatağımı falan yaptım. Et buldum, bir şeyler yaptım falan filan. Kısaca geceyi burada geçirdik. Şimdi şu navareyi toplayalım. E, bu ev burada kalsın. Götümüz sıkışırsa yine geliriz. Ama şu Creeper niye gitmiyor ya? Oh. Ananı. Aha. Patladı. Wow. Ona sarımsak mı ne lan ya? Neyse, maceramıza başlıyoruz. Evet. Burada zürafalar var. Şöyle çok sevimliler. Tiplere bak. Ayıya benziyor lan bunun suratı. Oğlum sen nasıl bir hayvansın? Nereye gidelim ya? Sağ mı? Ormana mı? Ovaya mı? Ormana mı? Ovaya mı? Ormana. Ha, şurada bir bakır bloğu şeyi vardı. Onu merak ettim. Ona bir bakalım. La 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 la. Evet, kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Süper. Oo, bir sürü bakır var burada. Umarım altına sandık vardır ya. Adam bakırdan ev yapmış anasını satayım buraya. Sandık mandık yok mu lan? Yok. Hepsini alacağım abi. Bakır ne işe yarıyor? Evet, buluruz. Pa- pahalı bu arada ya. Bakırın kilosu dört yüz lira mı? Öyle bir şey. <clears throat> Yatırım tavsiyesi değildir tabii. <laughs> Bakırları topla. Tıt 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 tıt. Sesine bak. <laughs> Neyse. Burada niye bu kadar çok bakır bloğu var acaba? Hepsini alacağım abi. Elbet bir yerde kullanırız. Alsana oğlum şunları. Geri zekalı mısın? Ee, şunu bir koyalım şöyle.
Oha, tamam onu almıyorum, kalsın. Hepsini alacağım dedim ama almıyorum. Evet, ormanın derinliklerine doğru ilerleyelim dedik. Yemeğimiz var, karnımız tok, hızımız yerinde. Yavaş yavaş hayatta kalın, kal, kalmamız gerek. Çünkü öldüğümüzde oyun silinecek. Yavaş yavaş gelişimlerimizi yapacağız. Aa, şu ağaç da güzelmiş ha. Umarım bir bok çıkmaz burada. Çıkmadı. <clears throat> Bu ne ağacı? Mongol log. Mongol ağacı. Mongol ne oğlum? Tamam, yeter bu kadar. Ulan bir de çıkabilsem. Burada anı, ananı avradını ödüm koptu ya. Nesin oğlum sen? Deve kuşun bu. Ostrik. Aa, binebiliyorum. Aa, binebiliyorum. Oo, çok iyi. Burada bir tane kale var. Umarım düşman yoktur. Lan salak dursana. Biniliyor mu? Dur yok hayvanda. <laughs> İleri vites. Onun kapısı nerede bunun? Ha. Oğlum ses geldi. Senden mi geldi o? O ne? Ha, kırdım. Gecikmeli mi alıyor, bana mı öyle geliyor? Gecikmeli alıyor ya. Allah Allah. <clears throat> İyi, bir düşman yok. Ha bu şey, bu tuzaklıydı lan bunlar. Dur bakayım nerede? Ha, burada tuzak var bak. Bir de şurada var galiba. Ulan be, yer miyim ben be? Yer miyim oğlum? Trakya çocuğuyuz biz be. Yer miyiz bunu? O kitaplara bak. Sağlam duruş. Güzel. Savurma bir. İşe yaramaz. Patlama koruması. Okey. Ha, bu iyi değil. Güç. Güç. Aa, şapka. Ne, ne oldu lan öyle? Dur, bir şey oldu onda. Şu altınları alın. Bu ne? Hold sol shift. Tamam. Bu ne? Relic.
Bir şey bir şey yapınca bir şey bir şey olur. <laughs> Bu ne? Bu ne? Aa, bu şifre gibi bir şey mi acaba? Ne yapacağım bunu? He. Aa dur, bunu birleştiriyorum. Dur bakayım. Nasıl birleştireceğim bunu? Ee, belli bir sırayla mı birleştirmem lazım acaba? Ya da arkadaki şekil, şekle göre mi? Ee, bunu bununla, bunu bununla. Yok. Nasıl yapacağım oğlum bunu? Böyle böyle mi yapacağım acaba? Ee, bir de böyle mi? Böyle mi? Yok. Hani ne yapacağım oğlum burada? Aa, burada da varmış. Dur, teminki şekli mi deneyeyim? Tamam, bunu bununla birleştir. Bunu bununla. Olmuyor buna. Böyle mi lan? Ha böyle. Ne yapıyormuş? Ha, speed'i arttırıyor. Height mount by yüzde yirmi dokuz. Tamam. Hızımızı arttırıyor. Nerede o şapka? Ha, nereye takacağım? Nereye gitti lan o? Aa, kafama taktım. Ama kafamda yok. O ne? Aa, dur, burada şey var. Uf, neler neler takabiliyoruz. Cowboy hat. Yüzük. Sırt çantası, vücut bir şey. Oha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Oo, modu beğendim. Bu arada gece olmuş. Biz burada mal mal dolaşırken. Dur abi, şuraya bir ses mi geliyor bana mı öyle geliyor ya?
Dur. Ah, onu kırmayacaktık. Neyse. Şurayı bir dolduralım. <clears throat> Şunu da bir dolduralım abi. Heh. Geceyi burada geçirelim. En azından daha konforlu ve yüksek bir yer. Abi bir tane daha çıktı buradan. Tamam. Şurayı kapatalım abi. Kimse gelmesin. Yatağımızı da şöyle atalım. Yatak nerede? Şurada. <clears throat> Yatağı şöyle atalım. Önce şunları bir atalım abi. Bunlar çiçekler. Daha sonra toplayacağız bunları. Çok güzel bahçeler yapacağız. Onu at. Bunlara bakacağız. Sarımsak. Sarımsak yeniyor mu lan? Antibiyotiktir oğlum. Yok, yenmiyor. Neyse bunu da atalım. Tuzağı da at. Çiçek at. Saksı at. Kitaplara gerek var mı? Hmm. Olsun, oyunda çok var zannedersem. Şimdiden çıktıysa. Tamam. Bence tamamız değil mi? Şöyle bir etrafa bakalım. O ne oğlum? Bu ne lan böyle? Bir de bu tarafa bakalım neler var. Zombi kaynıyor. <clears throat> Yalnız deve kuşları güzelmiş. Binilir. Orada bir şey var. He. Ben buraya bakmıştım. Orada bir şey var mı? Yok. Creeper tarzı bir şey herhalde bu ya. Neyse. Fazla bakıp işkillendirmeyelim. Hmm, şurası neymiş? Ha, lav. Tamam neyse yatabiliriz. Evet, ikinci gün sonunda uyuyoruz. Günaydın. Ha, yan. O kurt saldırıyor. Tamam. Yatağımızı alalım. <clears throat> Bir yemek yiyelim ama yemek yemiyoruz. Karnımız tok zaten. Şu şurada dursun abi. Şu şurada dursun. Ya domuz etini de istemiyorum. Şunu yiyeceğim. <clears throat> Tamam. Şimdi bir inelim aşağı. İnemiyoruz. Çünkü buraya şey yapmıştık. <clears throat> La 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 la.
<coughs> Demin gökyüzünde ben bir şey görmüştüm. Nerede bir deve kuşu bulmam lazım. Daha hızlı gidiyor onlar. Gel. Gel aslanım. Nereye gideceğiz? Dur lan. Dur oğlum. Gergedan götüne girdi mi? Bu ne? Oğlum durmuyor bu. Ne salak ya. Benim canım gidiyor piç. Aa. Oğlum tehlikeli lan. <laughs> Eğlenceliymiş ha. Aa, şurada sandık var. Suya giriyor mu? Suya da giriyor. Oğlum suda batıyor. Batıyor. <laughs> Şurada sandıklar var. Sandıklara gidelim. Alttan git hızlı hızlı. Buradan bir, bir şey çıkmaz değil mi? Sanırım burada bir tane yolunu kaybetmiş arkadaş varmış. Oo, oksitlenmiş. Bakın bir tane daha buldum o şeyden kafaya. Bunu da alayım abi. Takarız. Bunu da alayım. Demir. Demirleri alayım. Ekmek. Oo. Kılıç. Ne kadar çok şey çıktı. Bir başlık daha. Ekmek. Pantolon. Bu bu. Aa, bu ne? Enhancer Relic. Ne oldu? Bir ses geldi. Şunu da al, şunu da al. Altınları al. Ekmeği al. Elmalar pek besleyici değil. <clears throat> Çık oğlum şunun üstüne. Oo. Oy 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 oy. Aa, bu ne? Dur. Heyecanlandım. Kömür var abi. Taş balta. Şununla şunu değiştirelim. Su altından geçene bak. Ee, ne yapacağım ya? Hmm, şurada bir tane daha varmış. Şöyle yüksekte dur abi. <clears throat> Bu ne? Kirpi balığı. Ateş sesi geliyor. Tamam. Şimdi bir bakalım. <clears throat> Kendimize bir ev yapmamız lazım ya.
Şimdi şunları bir çözelim. Bu neymiş? Bunda ne var bir bakalım şöyle. Galiba o flamingonun şeklini çizeceğiz. Hadi bunu da böyle yaptık diyelim. Bunu da böyle yaptık. Yapamıyoruz. Bunu böyle yapsak olmuyor. Hmm. Bu olmuyor lan. Şöyle miydi lan bu acaba? Bu değil. Oğlum ne boktan. Bu da buranın değil. Buranın mı? Yok. Bu buranın olmuyor. O da olmuyor. Ha böyleymiş. Heh. Ne diyor? Performing double jump. Çift zıplar diyor. Ee, up to dört nokta iki second moving. Tamam, bu da speed arttırıyor. Bunu da aynı şekilde giyebiliyor muyum? Ama bunu da ayrı giyiyorum. Evet. Tamam. Şu ne abi? Bu arada yine akşam olacak. Ben ufaktan giyeyim. Aa, zıplamadan çıkıyor. Zıplamadan çıktı demin. Evet, bu botun özelliği değilmiş. Bu galiba bir bug. <clears throat> Her neyse. Şu ağaçları kıralım abi. <clears throat> Artık bir yerleşik düzene geçmemiz lazım. Orada bir su yatağı var. <clears throat> Heh, burası çok güzel abi. Ben burayı çok sevdim. Vallahi çok sevdim. Mis gibi. Oh, su sesi de geliyor. Tamam, buraya yapıyorum yani.
Ya evi bir... Wow. Tamam, nereye yapalım? O ne lan oradaki? He. Tavus kuşu. Çok iğrenç sesleri var bunların ya. He, evimi nasıl yapsam? Şurayı bir temizleyeyim önce. <clears throat> Temizle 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 baba. Geri zekalı, şunu da kırsana. Aa, bu ne lan? Kil mi bu? Bunların olduğu yer elmas oluyordu bildiğim kadarıyla. Neyse, kil yatağı bulduk. Evet. Şurayı bir kapatayım ya, sinirimi bozdu. Niye almadı lan bunu? Bir tane daha yok mu? Toprak var. Ha. Tamam, şurayı da kapatayım. Evet. Tamam, şurayı dolduralım. <clears throat> Ya senin. Güzel. Ha, bitti. Tamam, burası düz bir alan. Evet. Şunu koyamıyorum. Önce şunu kullanayım. Tamam, buraya yapacağım ya. Zemin bu olsun. Tövbe yarabbim. Sorry arkadaşlar. <clears throat> Zemin bu abi. Kırmızı zemin. Bence çok yakıştı. Oh. Anam, hava hemen karardı lan. Tamam, küçücük bir yer yapalım şuraya. Yatacak kadar.
Çatısız ev mi olur anasını satayım? Şuraya bir yatağımızı atalım.
Son etabada önde girdi.
Yatağı nasıl atacağım?
Sevgiye bırakma diyor arkadaşları. Sevgi geliyor.
Oğlum yatağı koyamıyorum. <laughs> Az siktir, yatak koyamıyorum ben. Heh. Koydum. Direkt yatalım. O ne lan, parmak gibi bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, bir kaydımı kontrol etmem lazım. Yine bir sabah oldu. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Garip garip şeyler oluyor. Daha henüz tam sabah olmamış. Tamam, şurada duralım. <clears throat> Bir kaydı.